Abi, Gönül yengenin ölüm emrini vereni bulduk.
Neredeymiş? Ne yapıyormuş?
Saklanmış abi. Korkmuş, ismini cismini değiştirmiş.
Güzel.
Beraber gidelim mi abi?
Yok. Ben yine giderim tek başıma. Sen tedaviye gittiğimi söyle. Etrafı idare et. Şimdi bana tek tek anlat, otur. Kimdir, neyin nesidir? Nerededir? Anlat bakalım. Gel oğlum. Otur. Ne yaptın? Konuştun mu Diyarbakırlarla?
Konuştum. Gösterdim kendimi. Gerekli mesajı da verdim. O da aldı.
Güzel. İyi. Meydanı boş bırakmamak lazım. Yarın da Aydın Bey'e uğrarsın. Biraz dardaymış galiba. Elimizi uzatmamız lazım böyle zamanlarda.
Doğrudur. Daha hayırdır? Bir meselem var. Altı patlar çıkmış.
Yarın yokum. Geçmişten kalan bir hesap var. Onu temizleyip geleceğim.
Bu eşinizle ilgili olan mesele mi? Hani ölüm emrini verenleri bulamadığınızı söylemiştiniz. Onunla ilgili mi? Anladım. Siz pek konuşmak istemiyorsunuz. Endişelenecek bir şey var mı peki?
Evet. Ama benim için değil.